Merhaba değerli izleyiciler. İstanbul'dayız, Başakşehir'deyiz ve burada Başakşehir Belediyesi tarafından hazırlanan kitap fuarındayız. Ve tabii konu kitap fuarı olunca burada yazar bulmakta zorlanmıyoruz ve hemşerilerimizi hemen bulabiliyoruz. Efendim Muhammed Kurtcephe, hemşerimiz Afşinli yazarlarımızdan ve İstanbul'da ikamet ediyor. Biz de fırsattan istifade fuara gelmişken hemen yeni çıkan iki kitabını konuşacağız. Hem de bu arada son günlerde neler yapıyor Muhammed Bey, onları konuşacağız. Abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz.
İyiyiz, yaramazlık yok.
Geçmiş olsun diyelim sizlere.
Abi Allah razı olsun.
Sizlerin şahsında Afşin'imize geçmiş olsun. Ölenlerimize Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun abi.
Kalanlara, özellikle hasta olanlara acil şifalar nasip eylesin Rabbim.
Allah razı olsun abi.
İnşallah tez zamanda yaralarımız sarılır.
İnşallah abi.
Tüm ülkemize, yurttaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Abi şöyle başlamak istiyorum. Sizler hem yazarsınız hem de özellikle bölgemizin bir kayıt kalsın diye çekimlerini gerçekleştiriyorsunuz. Özellikle işte havadan veya karadan bir şekilde. Bu deprem vesilesiyle de geldiniz memleketimize. Normalde eski fotoğrafları, eski görüntüleri vardı ve deprem sonrası da görüntüler çektiniz. Neler hissettiniz? Öncelikle gözlemlerinizi alalım.
Valla hisse girersen his zor bir şey.
Tabii.
Geçen sene Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı bir proje başlatmıştı. Kadim şehri havadan komple fotoğrafladık.
Güzel.
Bazı mekanları yerden fotoğrafladık. Bunu fotoğraflarken Afşin'i, Elbistan'ı, yani tüm ilçeleri de fotoğrafladık. Yani Afşin'in deprem öncesi tüm görüntüleri havadan elimizde var. Sonrasında da çektik tabii. Sonrasında çekmek daha çok hüzün verici bir şey. Bir yıl önce gelmişiz, oraları çekmişiz ve gurur duymuşuz. Yani kadim bir şehir, çok güzel bir şehir.
Tüm güzelliğiyle çekmiştiniz.
Havadan bir başka güzel. Öyle ki yani özellikle Andırın tarafına geçince bir Karadeniz'e çatlatırcasına güzelliği ne hayran kalmıştık.
Tabii.
Tarihi eserleri havadan görünce kadim bir medeniyet olduğumuzu görmüştük.
Evet. Evet.
Tabii aynı şeyi bir yıl sonra gidip, hatta bir yıl bile değil 8 ay sonra gidip tekrar havadan çekip onların yıkılmış olduğunu görünce ister istemez insan hüzünleniyor yani. Ama tarihe bir vesika bırakmış olduk. Yani o eski yapının, caddelerin, sokakların, işyerlerin, evlerin yıkılmamış hali şu anda arşiv olarak elimizde var.
Aynen.
Onu da web sitesinde yayınladık. Sizlere de linkini göndermiştik.
Eyvallah. Aynen. Aynen.
Arkadaşlara ulaştırırsınız.
Ellerinize sağlık diyorum ama bu böyle bir afeti de hiçbir şekilde hiçbir yere hiç kimseye yaşatmasın Mevlam diyorum inşallah.
Amin. Önemli olan buradan biz ders çıkarıp
Aynen.
Bundan sonra yapacağımız evleri Allah'ın güvenli kıldığı dağların eteklerine yaptığımızda, ki Afşin şu anda çok büyük bir proje başlattı.
Tabii.
Biliyorsunuz TOKİ Atlas'ın eteğine yapılıyor. Çok doğru bir karar.
Aynen.
İnşallah şehrimiz bu tarafta daha da güzel, güneşi de karşısına alıp, Atlas'ı arkasına alıp daha güzel bir gelecek oluşturacak diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah abi. Temennimiz de o yönde. Tabii kıymetli izleyiciler, biz Muhammed Kurtcephe abinin kitaplarıyla tanıdık. Yani Mekke Medine'ydi, işte Hac Günlüğü'ydü. Harman yerinde gibi kitaplar, aynen böyle bir eserlerle tanıdık.
Harmanda Gece.
Ama bu kitaplar yeni yeni çıkmaya da başlıyor. Yeni eserler de çıkmaya başlıyor. Daha önce PDF formatında sizlerle paylaştığımız eserler artık elimizde okuyabileceğimiz şekilde de var. Matbu olarak da var. Şimdi önce kitaplardan bahsetmek gerekirse abi nasıl başladık? Hangi kitaplarla başladık?
Ya işte aslında bir hac günlüğüyle başladı.
Evet.
Normal şartlarda eğer Maraşlı az çok kalem tutar.
Evet.
Biz de geçmişte yazmışlığımız var ama bir kitap şekli yoktu. Önce hac günlüğüyle başladı.
Evet.
Sonra o araştırmanın arkasından bir Mekke Medine rehberi. Çünkü hacca giden, Mekke Medine'ye giden insanların şehri tanıması gerekiyor.
Evet.
Eskiden çok güzel kitaplar yazılmış. Hala da onların baskıları var. Fakat fotoğrafla buluşmamıştı. Biz fotoğrafla buluşturduk onu. Yeni fotoğraflar çektik.
Evet.
Mekke Medine rehberi diye çıkarttık. Arkasından sonra dedik ki ya bizim anılarımız da var. Bunu bir öyküleştirelim.
Evet.
Harmanda Gece'yle devam ettik.
Memleketle ilgili, evet.
Arkasından Peygamber Efendimizin veda haccını anlatan bir öykü yazalım diye onunla 20 gün diye bir kitap yaptık.
Evet.
Sonra dedik ki yani bu yeterli değil. Yeni şeyler yapmak lazım. Daha önce PDF olarak yazdığımız bu yol yolcu, özellikle bu hacca giden insanların rehberi niteliğinde bir kitap.
Evet.
Yani işin ta ilk günü kura çıktı size. O günden başlayıp valizinizi hazırlayıp uçağa bindiniz, Mekke Medine'ye gittiniz. Her noktada ne yapacaksanız onu iki bölümden oluşuyor. Bir, anlatıyoruz böyle böyle yap. Bir de biz böyle böyle yapmıştık diye. Hem kendi haccımızı hem de rehber bir eser.
Rehber bir eser. Aynen.
Yani şu anda okuyuculardan bu anlamda olumlu görüş dönüş alıyoruz.
Aynen.
Diyorlar ki yani kitabı yanımızda götürüyoruz.
Çok güzel. Orada ne yazıyorsa ona göre.
Bu yönüyle evet. Bu işte Ocak 2023 itibariyle çıkan bir eserimiz oldu inşallah.
<laughs> Evet. Çok güzel. Hayırlı olsun abi.
İstifade ediyor.
Ama şimdi bir kitap daha var ama onun öncesinde biz komşu komşuyu unuttuk. Ama çok özel bir projeydi yani.
Evet, onu atladık. Evet, komşu komşuyu atladık.
<laughs> Aynen.
Aslında bir şey daha atladık. Bir de Mekke Medine fotoğrafları var.
Evet.
Yani eski fotoğraflar ve yeni fotoğraflardan oluşan. Onu dijital olarak bastık. Çünkü onu renkli basmak, matbu basmak çok külfetli bir iş.
Doğru.
Onu da kurtcephe.com web sitemizden insanlar ücretsiz indirip istifade edebiliyorlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Komşu komşu tabii özel bir şey, özel bir kitap. Bugün komşuluğu maalesef unutuyoruz her geçen gün.
Evet.
Ev içindeki yoğunluğumuz komşuya vakit ayırmayı engelliyor. Yani televizyon ve internet komşudan bir haber yapıyor.
Evet.
Komşuluğu tekrar hatırlatalım diye yazmış olduğumuz bir eserdi. Ondan da insanlar istifade ediyor.
Aynen. Haberden hatırlıyorum değerli izleyiciler, Komşu Komşu kitabı çıktıktan sonra abimin de bulunduğu binada, 200 küsür dairenin olduğu binada küçük küçük poşetlere hediyeyle beraber bırakıp komşulara hediye edilmişti.
Evet.
O da güzel bir çalışmaydı ama.
Komşuluğu tekrar hatırlatalım.
Aynen.
Önce insan kendi dairesinden başlaması gerekiyor.
Tabii öyle oldu.
Bu anlamda güzel bir şey olmuştu.
<clears throat> Aynen. Ve nasihatname var abi.
Bu değişik bir eser. Bu bizim çocuğun sünnet düğününde insanlara maddi yük olmamak için dedik ki ya bize maddi hediye getirmeyin, manevi hediye getirin. Çocuğumuza bir nasihat yazın. Onu da bir mektup içerisinde bize iletin.
Tamam.
Üzerine de hangi yaşta okuyacaksa o yaşı yazın dedik. Birer mektup yazdılar. Sonra o mektupları biz kitaplaştırdık. Mektubun karşısına bir mektup da biz yazdık.
Ama şimdi değerli izleyiciler, yani her bir kitap farklı bir proje.
Yaş yaş okuma
Her bir kitap örnek alınacak bir çalışma. Yani çok farklı bir şey olmuş.
özgün diyebiliriz yani.
Evet.
Yani kitaplar özgün bu noktada. Bu da böyle çocuğun işte belli bir yaşa gelince artık işte 7 yaşından 30 yaşına kadar okunacak mektuplar yazıldı.
Çok güzel.
Biz de bunu belki başkalarında istifade eder düşüncesiyle kitap haline getirdik. Biraz ölümsüz bir eser olsun diye düşündük yani.
Eyvallah abi. <laughs> Ellerinize sağlık.
Şimdi nasip olursa bundan sonra da işte Peygamber Efendimizin hicretini yazıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Onunla hicret yolu diye inşallah yıl sonuna doğru yayınlanır diye düşünüyorum.
Aynen. Ben normalde onu soracaktım. Var mı başka bir çalışmamız? Yazarlar kolay kolay duramaz. Yazmadan duramazlar.
Çok var.
<laughs>
<laughs> Ama neyi ne zaman bitireceğiz? Çünkü okuyoruz sürekli.
Evet, tabii. Yani.
Okuyunca da okuduğunuzu bir kağıda kaleme döküyorsunuz yani.
Aynen. Abi şöyle, bir yazar olarak özellikle yayınımızı kapatmadan okuyucularımıza, okurlara, genç okurlara vereceğimiz bir mesaj var mı?
Yani bir kere okusunlar. Ne okudukları elbette önemli ama seçici olabilirler. Fakat bir yerden bir başlamalar lazım. Okumalar lazım. Ve mutlaka not alsınlar. Bu aldıkları notlar günün sonunda hem hatıra olacak kendilerine. Tarih düşerlerse kendilerine hatıra olacak. Bu notlar daha sonra bir kitap olarak ortaya da çıkabilir. İnsanlar istifade edebilirler.
Aynen. Hem akılda kalması için güzeldir.
Mesela bugün en basit anılarını yazabilirler, hatıralarını yazabilirler. Mesela şu anda bu depremde insanlar haleti ruhiyelerini yazsalar bundan sonraki insanlara bir rehber de olur. Yani biz şunu şunu yapmıştık, bunu yanlış yapmıştık, şunu doğru yapmıştık.
Tabii. Tabii.
İşte komşumuzun evi sağlamdı, o şöyle yaptığı için, bizimki böyleydi, böyle yaptığımız için diye notlar düşseler geleceğe bir hatıra olur. Onun için yazarken Okurken yazmak da lazım bir taraftan diye düşünüyorum.
Çok güzel. Aynen, mutlaka not almak da lazım. Abi çok teşekkür ediyorum. Ablacığım özür dilerim. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah farklı eserlerle, farklı tanıtım programlarında bir araya geliriz diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Eyvallah.
Tekrar Başakşehir'e hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Safa geldiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Değerli izleyiciler, yayınlarımız sürecek. Özellikle de Başakşehir Kitap Fuarı'na gelmişken buradaki yazarlarla röportajlarımız devam edecek efendim.